Uzak diyarlarda yaşayan yaşlı bir amcanın bir eşeği var. Yıllardır eşeğiyle beraber yaşar, tüm ihtiyaçlarını onunla beraber giderirmiş. Ve böyle birbirleriyle o kadar dost olmuşlar ki eşek sahibi olmadan, sahibi de eşeği olmadan bir yere gitmezmiş. Bir gün bir çarşıya gidiyor. Çarşıya gittiklerinde eşekle beraber gidiyor ve bir satıcıya rastlıyor. Satıcı da ilk defa ürün alacağı biri, mal alacağı biri ve orada konuşuyorlar, yapıyorlar, ediyorlar. Satıcının demek ki çenesi iyi laf yapıyor ki oradaki o eşeğin sahibine 1 liralık ürünü 2 liraya satıyor. Tabii eşek bunu anlıyor. Sonra tekrar köylerine dönüyorlar ve belli bir zaman sonra tekrar ihtiyaçları hasıl oluyor ve aynı şekilde şehre iniyorlar. Ve adam direkt o satıcının yanına gidiyor. Satıcının yanına giderken aynı malzemeleri alıp aynı parayı verdiğinde satıcı bu sefer hayır diyor. Ne oldu? Zam geldi, o oldu, bu oldu, şu oldu derken orada beyefendi belli bir süre sonra ikna ediyor. Bu sefer iki katı parayla tekrar satıyor. Tabii eşek biraz daha sinirleniyor bu konuya. Çünkü eşek anlıyor ama oradaki o beyefendi bir türlü anlamıyor. Sahibi anlamıyor. Aradan belirli bir zaman geçiyor. Üçüncü defa tekrar şehre inmek için yola çıktıklarında eşeğin aklına güzel bir fikir geliyor. Ve yolda giderken birinci kasise giriyor, sendeliyorlar biraz. İkinci kasise giriyor, sendeliyor. Üçüncü kasise tam girerken hemen yanından doğru geçiyor eşek. İşte eşeğin sahibi o zaman anlıyor ki insan bir girer çukura, iki girer çukura, üçüncüsü aynı çukura girmemeli. İnsanlar bir hata yapar. İkinci hatayı yine bilmeden yapar. Üçüncü hatayı yaptıklarında en büyük suçun kendinde olduğunu unutmamak lazım. Bazen hata yaparız. Tabii ki insanoğluyuz, şaşar ve beşeriz. İkinci hatayı bilmeden tekrar yapabiliriz ama üçüncü hatayı yapmamalıyız. Dolayısıyla işte geçmişten ders aldığınızda geleceği görebiliyorsunuz. O yüzden düştüğünüz çukurlara defalarca düşmeyin. Farklı farklı işlerde farklı farklı hatalar yapabilirsiniz. Ama aynı işte aynı hata yapılmamalı.